Evet arkadaşlar, yukarı kişilere lütfen kaldıralım. Trafiğe engel oluyoruz. On bir beş yüz otuz üç plakalı aracı lütfen kaldıralım. On bir beş yüz otuz üç. Plakalı aracı lütfen.
Zararım yok değil mi?
Güzel bir günde Allah bereketlenen Medine-i Münevvere ve o Medine-i Münevvere ki ümmetini Allah'ın nuruyla selamlayan Medine-i Münevvere. Bu iki şehir aklımıza düştüğü zaman gönlümüz heyecanlanır, kalbimizin atışları hızlanır. Bir an evvel oralara gitmek için vesileler ararız. Peki bizleri bu kutlu, nurlu beldelere çeken nedir? Başka hiçbir şehir aklımıza düştüğü zaman gönlümüz heyecanlanmaz. Nedir bu Mekke'nin ve Medine'nin şehri, gizemi nedir? İbrahim Peygamber İsmail Aleyhisselam ile Kabe'nin duvarlarını yükselttiği zaman Rabbimiz İbrahim'e dedi ki: ey İbrahim, artık insanları buraya davet ettik dediği zaman İbrahim Peygamber dedi ki: Ya Rabbi, bu çölde, bu kuru yerde insanlar niye beyte gelsinler dediği zaman Rabbimiz ona dedi ki: ey İbrahim, sen onları davet et, ben onun muhabbetini, sevgisini onlara vereceğim dedi. İşte bizleri oraya çeken o sevgidir, o muhabbettir. Ki inşallah oraya gittiğimiz zaman buradan almış olduğumuz emanetleri Rabbim yerinde ulaştırmayı nasip eylesin. Efendimiz'e gittiğimiz zaman Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin demeyi bizlere nasip eylesin. Ve burada Ayşe amcanın, Ayşe teyzenin, Ahmet amcamın selamlarını getirdim ya Resulallah demeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim bizlere sıkıntı vermesin, dert vermesin. Sağlıklı gidelim, sağlıklı gidelim. Bizler dua eder, dua bekleriz inşallah. Tabii insanın gönlü hep oralarda. İnşallah kırk dokuz kişiyle beraber o kutlu beldelere gideceğiz inşallah. Allah nasip ederse bu tura yetişemeyen kardeşlerimiz için Aralığın Ocak, Ocak on yedisinde bir gidişimiz daha var. Gitmek isteyen kardeşlerimizle geldikten sonra inşallah görüşelim. Hocam dua etsin inşallah.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. El açtık sana yalvarıyoruz. Dualarımızın kabulünü senden niyaz ediyoruz. Ne olur ya Rabbi ellerimizi katından boş çevirme.
Sana misafir olmak için, Habibine misafir olmak için yola çıkan bu kardeşlerimizi uğurlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Ya Rabbel Alemin, bu cemiyeti hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Kardeşlerimizin yolculuklarında kolaylıklar ihsan eyle. İbadetlerini en güzel bir şekilde yapıp memleketlerine yine sağ salim bir şekilde dönebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Biz onlardan selamlar gönderiyoruz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve beytine ya Rabbi. Ne olur kabul eyle ve ulaştırıver selamlarımızı. İlahi ya Rabbel Alemin, şurada bulunup da gönlü yan edim. Keşke şu kardeşlerimin arasında ben de olabilseydim diyen nicelerimiz vardır. Onlara da beldene gelip Habibinin, Rasulünün misafiri olabilmeyi ve Kâbetullah'ta tavaf edebilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu vesileyle ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın da bir an önce içinde bulunduğu zulümden kurtulmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İnelim de abla. Ha, tamam. Fikri Demir. Burada. Burada. Burak Göçmü herkes burada. Ramazan, Ramazan Arda. Tamam. Özgürler burada. Burada.
Evet, inşallah amca. İnşallah. Gönlünde var. Başkan sen niye alıyorsun? Başkan sen niye alıyorsun? Zekeriya alıyor da sen niye alıyorsun?